Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere hangi hayvan ne yer adlı eşleştirme kartları yaptım. Onları göstereceğim. Öncelikle hangi hayvanları yaptığımızı gösterelim. Kedi var, köpek, tavşan, kirpi, maymun, ayı ve bir de burada ineğimiz var. Bu etkinliğinize başlamadan önce sınıfta çocuklara çocuklara belirli hayvanların seslerinin taklidini yapmalarını isteyebilirsiniz. Veya etkinliğinize geçmeden önce basit sorular sorabilirsiniz. Örneğin kartları gösterirsiniz. Çevrenizde en çok hangi hayvanı görüyorsunuz? O hayvanlar nelerle besleniyor? Hiç fark ettiniz mi gibi sorular sorabilirsiniz. Bu e, ayrıca buna ek olarak da insanların hakları olduğu gibi hayvanların da hakları olduğunu ve onların da barınmaya, korunmaya ve beslenmeye muhtaç olduklarını çocuklara anlatabilirsiniz. Ve bizim de hayvanlara karşı belirli sorumluluklarımız olduğunu, sorumlulukları yerine getirmediğimizde nelerle karşılaşabileceğimizi çocuklara anlatmalıyız. Örneğin evde bir balık, eve bir balık alındıysa o balığı beslememiz gerektiğini, o bizim görevimiz olduğunu artık çocuklara anlatmalıyız. Şimdi ise etkinliğimi anlatayım. Mesela burada kedimiz var. Öğrenciye soruyoruz. Kedinin sevdiği içecek nedir? Buradan sütü buluyor ve eşleştiriyor. Böyle çıt çıtla. Köpeğe gösteriyoruz. Buradan kemik resmini buluyor ve eşleştiriyor. Tavşanın en sevdiği yiyecek nedir diye soruyoruz. Buradan havucu buluyor ve eşleştiriyor. Kirpiyi gösteriyoruz ve mantarı buluyor öğrencimiz. Eşleştiriyor. Daha da zorlaştırmak istiyorsanız bu kartları karıştırırsınız. Mesela sorabilirsiniz. Balı hangi hayvan yiyordu diye sorarız. Öğrencimiz buradan ayı resmini bulur ve eşleştirir. Böyle. İnek ne yer? Gördüğünüz gibi ot, eşleştiriyoruz. Maymun, muz. Etkinliğimiz böyleydi. Bu etkinlikte, bu etkinlik sonrasında çocuklarınıza belirli sorumluluklar verebilirsiniz. Örneğin kap, kapılarının önüne bir kap su koymaları istenebilir. Küçük soru, böyle küçük sorumluluklar onun, çocukların çok seveceği şeylerdir. Mesela evde kedisi, köpeği veya balığı, kuşu olanlar varsa onları beslemeleri, o gün içinde beslemeleri istenebilir. Ee, bu etkinlikten e, sonra değerlendirme kısmında ise çocuklara şu soruları sorabilirsiniz. Hayvanların seslerini taklit ettiğinizde ne hissettiniz? Veya hayvanların hangi e, hakları vardı? Veya bizim hayvanlara karşı hangi sorumluluklarımız vardı? E, kedi nasıl ses çıkarır? Kedi ne yer? Bu gibi sorular sorarak öğrencilere e, mutlu etmiş oluruz sorular sorarak. Böyle. Etkinliğimiz böyleydi. Teşekkür ederim.